Nokia N yetmiş üç cep telefonu birlikte inceleyelim. Kutu içeriğine bakacak olursak cihazımız, kulaklığımız, bataryamız, şarj aletimiz, bilgisayar data kablomuz, kullanım kılavuzu ve tanıtım C D'si kutu içerisinde çıkan malzemeler. N yetmiş üç sahip olduğu kamera yeteneklerini kompakt tasarımıyla birleştirmiş. üç nokta iki megapiksel otomatik odaklamalı kamerası ile N doksanı geride bırakıyor. Fark sadece aradaki megapikselden kaynaklanmıyor. N yetmiş üç ilave olarak sensör ile lens arasına konan mekanik objektif kapağına sahip. Bu sayede lens N yetmiş üç kamerasının hızlı hareketleri daha başarılı yakalamasını sağlıyor. Sürgülü kamera koruyucu ile Carl Zeiss lensleri korunmuş. Aynı zamanda açılıp kapandığında telefondaki kamera özelliğini de aktif pasif yapıyor. İşletim sistemi olarak N yetmiş üçte Nokia Symbian'ın üçüncü sürümünü kullanıyor. üçüncü sürüm çok geniş geliştirmelerle geliyor. Yüksek çözünürlüklü görüntü, iki yüz altmış iki bin renkli ekran desteği var. Cihazda Bluetooth, kızılötesi, M P üç, video player streaming desteği, görsel F M radyo, dahili üç D stereo hoparlörler yer alıyor. Şimdi ürünün menülerini inceleyelim.
I'm not the kind of girl. I know what I deserve. My trust in you was wrong, darling. I won't do it anymore. You swear that you still care for me. You dare to come back again, honey. The truth is always the same. Won't you tell me, baby, are you gonna hit my heart? Are you gonna leave me once again? Baby, don't you hit my heart? Are you gonna break my heart? Are you gonna make me cry again? Baby, don't you break my heart?
İncelemiş olduğumuz N yetmiş üç cep telefonu fiyat performans açısından kullanıcılara tüm özellikleri sunarken uygun fiyatıyla da cazip bir seçim olarak karşımıza çıkıyor.